Ferasetli e, İlimler kanalından herkese iyi akşamlar. Ben Burak Tekin. Bu akşam Erkan hocamızla dört ayrı konuya yer vereceğiz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam dilerseniz yayınımıza başlayalım. Ee, nazar insanlar üzerinde ne gibi bir etki yapar ve e, korunma yolları nelerdir?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu seyyidil evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Şimdi öncelikle nazar, e, dünyamızda yaşadığımız insanlık içerisinde e, sık sık karşılaştığımız e, bir vakadır. Nazar, kısaca halk diliyle konuşursak, insanın sevgisinden ya da hasetinden dolayı kişilerin gözlerinden ışın gelmesi, nazar zaten bakmak demek, nazar. O ışınların insan üzerinde, beyninde insanın yedi tane lob var, yedi parça var. Bu yedi bölümden hangisine o ışınlar o bölgeye gelirse o bölgede bir zaman sonra sıkıntılar meydana geliyor. Mesela e, yürümekle alakalı bölgeyi idare eden beyin lobların bölgesine ulaştığında negatif enerji, orada bir zaman sonra sinir sisteminde bir arıza meydana geliyor. Bu da kişinin zamanla sıkıntılar, e, sıhhatle alakalı, dengeyle alakalı sorunlar meydana getiriyor. Nazar kişinin kendi çocuklarına değebilir, eşyaya değebilir. Mesela bir tablo, bir ev, bir hayvan, bunlar herhangi bir nesneye değebilir. Çünkü o bir, sonuçta bir dalga, bir ışındır yani. Dolayısıyla bundan mümkün mertebe korunmaya dikkat etmek gerekir. Korunmanın en büyük, e, önemli e, nedenlerinden biri, Allah-u Teala'nın izniyle evimizden çıkarken muhakkak Ayetel Kürsü'yü okuyacağız. Üç Felak, üç de Nas suresini okuduktan sonra elimize üfleyerek böyle ensemizden kendimizi muhafazaya alacağız, bütün bedeni. Öyle çıkacağız. Korunmadır. O manevi bir zırhtır. Fanus içine alıyoruz kendimizi. Gelen negatif enerjilerinden inşallah Rahman muhafaza oluruz. Ama imtihan dünyasındayız. Zaman zaman yine de e, değebilir.
Bazen soruyorlar, e, hocam şu şu duaları okuyoruz ama yine nazar var bizde. E, nazar evvelden değmiş olabilir. Yani korumayı yapmışız ama koruma, mesela zırh giydik. Zırha dışarıdan bir e, silah atsalar, bir mermi atsalar o bizi korur. Ama önceden bize bir e, nesne sirayet etmişse, vücudumuzun içindeyse onu okumak vücuttan çıkarmıyor. O zaman ne yapacağız biz? Nazar ayeti, Kalem suresinin elli bir ve elli ikinci ayeti cellesine Bismillah ve in yekâdullezîne keferû leyulligûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yegûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin. Sadakallahu lazım. Bunu üç sefer suyu okuyarak o suyu Allah'ın izniyle içiyoruz. Üç gün içelim Allah'ın izniyle. Bu vücudumuzun içindeki negatif enerjiyi Allah'ın izniyle pozitife çevirir. Biiznillahü Teala şifa buluruz İnşallah Rahman.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam ikinci sorumuz olaraktan negatif enerjilerin e, korunma yolları ve belirtileri nelerdir? Yani negatif enerjilerden nasıl korunuruz ve bu nazar, muska gibi e, yapılanlardan kendimizi nasıl arındırırız?
Şimdi negatif deyince halk diliyle yine konuşalım. Eksi yönde, olumsuz yönde bize gelen e, ışınlar, e, dışımızdan gelen, bize sirayet eden olaylar. Şimdi negatif enerjinin e, büyüyle gelebilir, cinnilerle gelebilir, nazarla gelebilir gibi bu şeylerden kişiye sirayet edebilir. Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri insanı öyle bir mükemmel yaratmış. Halakal insane fi ahsani takvim ayeti cellede biz insanı en güzel şekilde yarattık. İnsan bedeninin bir de hemen bir yirmi otuz santim etrafımızda avro ışınları dediğimiz, enerjisi dediğimiz, fanus dediğimiz bir enerji var. Bu enerji zamanla eksilebiliyor. Hani bunu yeri gelmişken şeyle de birleştirelim. Ee, belki soruda da olabilir. Gelen sorularda da olabilir. Yıldız düşüklüğü gibi.
Evet hocam, o da konumuzun, sorularımızın arasında var.
Yıldız düşüklüğüyle bu hemen hemen aynı konu olduğu için söyleyelim. Bu haset ettiği zaman dışarıdan biri bize bir ışın gelir. Veyahut da kişi büyük günahlar işler, dedikodu yapar. Mesela dedikodu e, pek önemsemiyoruz ama eşeddü zina hadis-i şerifte Buyuruluyor ki dedikodu, gıybet yapmak zinadan daha şedittir, daha tehlikelidir. Şimdi biz kendimizi korumaya alırken eğer bazılarının dedikodusunu yaparsak, gıybetini yaparsak ya da yapılanlara ortak olursak, dinlersek bizim içimizden bir e, avromuzu zorlama meydana gelir. Yani şuna bir örnek verirsek, bir hırsız var, kapıyı zorluyor, içeri girmek istiyor. Bu dışarıdan gelen bir etkendir. Bir de var ki kendimizin haset etmemizden, kıskançlık yapmakla, gıybet yapmakla, dedikodu yapmakla biz dairemizin kapısını dışarı açmış oluyoruz. Açtığımız zaman dışarıdan gelen negatif enerjiler bizim avro dediğimiz yedi tane insan vücudunda bölgesinde o bölgelerden girişler yapar. Bu da bizim yorgunluk, halsizlik, asabiyet gibi birçok hastalıklara sebebiyet verir. Bunu e, tedavisi önce istiğfar edeceğiz, e, kendimizi düzenleyeceğiz, e, gıybetten çekineceğiz, hatalardan mümkün mertebe kaçınacağız, e, ibadet taatimize dikkat edeceğiz. E, esma sıfat zikrini, mesela ya Hafız, ya e, Settar, ya Mani gibi, ya Şafi gibi Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden belirli bir sayıda gücümüz yettiği kadar onu her gün okursak o vücudumuzdaki pozitif enerjimizi artırır. Daha çok dinç oluruz, yorgunluk üzerimizden gider, hayata daha neşeli bakarız, pozitif enerji yayarız. Dolayısıyla insanlara etkileme, insanlara fayda olma açısından gayretimiz olur. Ama öbür türlü olursa hayattan bıkarız. Olumsuzluk, ümitsizlik, kaygı, düşünce bozukluğu, dikkat dağınıklığı gibi birçok nedenlere de düşmüş oluruz. Bunu vesileyle söylüyoruz. Ee, yine ibadetlerimize dikkat edelim. Muhakkak nazar ayetini çıkarken <coughs> üzerimize okuyalım. Felak Nas'ı okuyalım. İnşallah öyle dışarılara çıkalım. Özellikle çocuklarımız, küçük çocuklarımız e, o dışarı çıkma mecburiyetinde kaldığında akşam namazından sonra muhakkak üzerlerine Ayetel Kürsü, Felak Nas okuyalım. Öyle dışarı çıksın. Misafirliğe gittik gündüz ama gelirken geç oldu. İşte parklarda geliyor, orada geliyor vesaire. Muhakkak çocuklarımızı okuyalım. Kesinlikle zarar görürler okumazsak. E şimdi bugün sosyal medyada görüyoruz. Profillerine kendi evini koyuyor, çocuğun resmini koyuyor. E, aracının, arabasının sevdiği şeyleri oraya koyarak insanlarla paylaşıyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Kesinlikle öyle bir şey yapanlar varsa kesinlikle onu derhal kaldırsınlar. Bunu tavsiye ediyoruz. Çünkü insanlarda bugün maalesef E, ne güzel olmuş, ne güzel yakışmış, ne güzel, ne güzel dediğinde vücudundan, gözlerinden e, bu radyoaktif dalga, negatif enerji çıkıyor ve o kişilerin ara, arabası olabilir, evi olabilir, çocuğu olabilir, neyse onlara e, sirayet eder. Onlar etkilenmeye başlar, zarar görürler. Onun için profile asla böyle şeyler koymayalım. Bir şey hoşumuza gittiği zaman maşallah diyeceğiz. Yani bu cümleyi de iyi kullanmak gerekir, güzel söylemek gerekir. Yani maş, maşallah diyor, bu olmaz. Ma uzatıyoruz, şa uzatıyoruz, Allah. Maşallah. Maşallah bu çirkin bir kelimedir. Maşallah olmaz. Maşallah olmaz. Muhakkak meddi tabi yapacağız. Uzatacağız. Maşallah. Böyle dediğimiz zaman Allah-u Teala'nın izniyle o nesneye, insana bir izinle Teala bir zarar gelmez.
Hocam az önce de zaten konumuzda değindik. Düşük yıldızlı insanların yıldızını nasıl yükselteceğine dair e, konumuzda işlemiştik. Bununla alakalı hocam düşük yıldız nedir? Düşük yıldız olanlar yıldızını nasıl yükseltebilir?
Şimdi bu az önceki konuyla alakalı kısaca temas ettik. Yani düşük yıldız e, avrosunda zayıflama olan kişilerde e, Esma-ül Hüsna özellikle çok etkilidir, ibadet taat etkilidir. Bir de bazı güzel kokular vardır. O güzel kokuları da e, avrolarımızın bölgesine, mesela göbek çukuru etrafına e, o yağlardan, güzel yağlardan sürdüğümüzde onun da o şeyi güçlendirme etkisi vardır. Yani dünyada her şeyde enerji var. Biz enerjiler e, dünyası aleminde yaşıyoruz. Yıldız düşüklüğü, yıldız hani burçlar deniyor, fal deniyor ya. Tabii fal caiz değildir ama e, o yıldızın e, hangi ayda kişi dünyaya geliyorsa o yıldızın ışınları altında kişiye tesiri vardır. Nesnelerin tesiri vardır. Ağacın, meyvelerin, e, taşların, özellikle taşların hepsinde ayrı ayrı enerjiler vardır. Tedavi usulleri de vardır. Bu konuda uzman insanlar da var. Elhamdülillah bu vardır. Yani biz insan enerji üzerinde yaşıyoruz. Enerjiyle hayatımız devam ediyor. Dolayısıyla pozitif veyahut da negatif olarak enerjiler içerisindeyiz. Bazen bir araç gibi, bir has, nasıl ki arıza yapıyor. İnsanın da fiziksel bedeni zaman zaman hastalığa maruz kalıyor. Ama bu kalmanın en büyük etkilerinden, sebeplerinden biri avromuzdaki e, zayıflama, koruma kalkanımız zayıfladığı için oradan gelen e, ışınlar, negatif ışınlar bizi o bölgemizde sıkıntı vererek hasta olmamıza sebep oluyor. Tabi bu da imtihan duasıdır. Allah Teala böyle bir şey koymuş. Çünkü insan hasta olmasa Allah muhafaza kendisini müstahni görebilir. İhtiyatsızlık sahibiyim diye görebilir. Gurur kibire kapılabilir ama hastalık olduğunda insan kendini e, tanıma fırsatı, boynu bükük oluyor. Bu da güzel bir nimettir düşünen insan için. Yani.
Hocam son soru olaraktan son konumuz, ee, onu da hemen sizlere aktarayım. Kabala büyüsünün çözümü var mıdır hocam?
Şimdi maalesef öyle bir asırda yaşıyoruz ki insanlar e, cincileri, büyücüleri peşinde koşarak, ya bir insanın elinde bir mal var, güzel bir şey var, onu çekemiyor ve bu vesileyle de e, bana yar olmayan sana da yar olmasın gibi e, maalesef sapıkların peşine giderek onlardan bir takım ritüeller öğrenerek, uygulayarak kişilere zarar vermeye çalışıyorlar. Tabi Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri dilemeden hiçbir şey olmaz. Yani büyü, sihir vesaire Allah-u Teala dilerse tesir eder, dilemezse etmez. Ama Kabala büyüsü gibi, papaz büyüsü gibi e, Kabala, Siyonizmin bir Yahudinin üst mertebesi dediğimiz kurumun e, bir adıdır. Dünyayı yönetenler diyelim kısaca. Bunların büyülerde uzmanlığı vardır. İleri seviyede büyü şeyleri vardır. Dolayısıyla insanlara bu tür şeyleri yapıyorlar. Bu vesileyle papaz büyüsü de, yani büyünün adı papaz büyüsü. Yoksa bizzat papazın kendisi yaptığı değil. Nadiren de olsa gidenler olabilir papazlara büyü yaptırmaya vesaire ama büyünün adı papaz büyüsü, işte kabala büyüsü veyahut da papaz büyüsü. Hangi tür büyü olursa olsun e, Allah Teala dilerse kişiye sirayet verir, etki eder, dilemezse zaten hiçbir şey olmaz. Ama ya işte kabala büyüsü veya papaz büyüsü yapıldı, bunu kimse çözemez, bölünmez, bozulmaz, böyle bir şey yok. Her türlü büyünün çözümü vardır, ehli olanlar vardır. E, düzgün, icazetli kişilere giderlerse Allah-u Teala'nın izniyle inşallah o dertlerde olanlara da Allah-u Teala'nın izniyle inşallah şifa verir. O dertlerden kurtulur. Tabi bunlar büyük bir günahtır. Gavurluktan sonra, şirkten sonra en büyük şey büyü yapmak, büyü yaptırmaktır. Allah muhafaza imanın gitmesine sebebiyet olabilir. Çok tehlikeli bir durumdur. Hem dünyasını hem de ahiretini mahveder. Allah muhafaza. Öyle bir şey yapanlar varsa derhal tövbe etsin. Ölüm gelmeden tövbe etsinler, helallik istesinler. Yoksa dünyası da ahireti de çok perişandır. Allah muhafaza.
Allah korusun. Hocam şimdi izleyicilerimizden iki tane soru geldi. Ee, Astırnas Murat selamünaleyküm demiş. Ben e, bir sorum olacak. Bir insan büyü yapıldı ve bir yıl sonra büyü çözüldü. Günden itibaren e, bir, bir yıl geçmiş yapılan büyünün arkasından hocam. E, sizce bu iyileşmiş midir diyor soruda kendisi. İyileşmesi için mi yapılmıştır diyor. Çok özür dilerim. Yapılan büyünün bir yıl sonra tekrardan bozulduğunu ve bu iyileşmesi için mi yapılmış diye bir soru sormuş kendileri. Buradan anladığımız bu.
Yani soruyu iyi anlayalım. Bir yıl önce büyü mü yapılmış?
Bir yıl önce büyüsü çözülmüş.
Tamam.
Gün itibariyle tamamıyla bir yıl geçmiş büyünün çözülmesinden.
Tamam.
Bu e, iyileşmesi için mi diye bir kendisi yorum eklemiş altısına.
İyileşmesi için mi derken yani o süre yeterli mi? Veya e, şimdi e, nazar veya büyü.
Evet, iyileşmesi için o süre yeterli mi?
Mesela nazar kişiye değdi hemen tesir etmez. Bir zaman sonra çıkar. Büyü de yapılmışsa e, tabii büyünün e, çeşidi önemli. Her büyü aynı değil. E, eski büyüler vardır. Yıllar geçmiştir. Aynı bu şey düşün. Yani kanser gibi. Vücutta kanser var. Kanser dördüncü boyuta gelmiş. E şimdi buna her tarafı metastas yapmış, yayılmış. E buna e, çok büyük bir e, tedavi şeyi gerekiyor. Ama önce olsa hemen ne yapılır? E, müdahale edilir. Birinci devrede, ikinci devrede müdahale edilir. Daha çabuk atlatılır. Aynen maneviyatta da böyledir. E, eskiden yapılmış olan büyü veyahut da büyünün e, tesirli büyü, ağır büyüler e, yapılmışsa bunlar tabii ki en az bir yıl, en az bir yıl şeyi sürer. Yani bozulsa bile bir yıl, iki yıl e, ağırlığına ve çeşidine göre devam eder. Yani şuna benzetelim. Ateş var, ateş yanmış, biz ateşi söndürüyoruz ama ateşin dumanı yine kişinin gözlerine, e, ağzına gelerek kişiyi nefes darlığına, gözlerine sıkıntı verebilir. Bu da böyledir. Büyüyü çözmek hemen tesir etmez, biraz zaman ister. E, buna da böyle belirtelim inşallah.
Hocam diğer bir izleyicimizin daha sorusu var. Serdar Özen, e, selamünaleyküm hocam demiş. Nazar, büyü, haset geldiğini nasıl bileceğiz? Nasıl tedavi olacağız? Teşekkür ederim demiş kendileri.
Şimdi önce tabii ki korunma yolları, e, büyüyle etkileri vardır, belirtileri vardır. Eğer nazarın belirtileri nedir?
Uykuya doyamama, yorgunluk, halsizlik, aniden asabiyet, gözlerde seyirme veya yaşarma, e, sakarlık dediğimiz elinden bir şeylerin düşmesi, e, bir de e, evlenemiyor mesela, nazar etki edebilir, nasibi kapanmıştır, işle alakalı nasibi kapanmıştır veyahut da işleri terse gitmiş olabilir. Tabii ki sonuçta imtihandayız, yani her şeyi nazar büyüye bağlamak doğru bir şey değil ama varsa belirtilerini söyleyeyim, böyle de oluyor. Kişinin evliliğini etkiliyor, boşanmaya kadar gidiyor, işini etkiliyor, iflasa kadar gidiyor. Bunlardan korunacağız. Dediğimiz gibi ayet-i celleleri okuyacağız. Büyünün belirtileri vardır. Büyünün de özellikle dikkat dağınıklığı, korkunç rüyalar, korkunç rüya görüyorsa, yılan, akrep, çıyan gibi rüya görüyorsa, gözlerinde çok kızarıklık oluyorsa, aşırı derecede kabızlık ve uzun süre sürüyorsa, bu da etki eder. Çünkü büyüyle gelen cinniler vücutta bir takım tahribatlara sebebiyet verir. Özellikle dikkat dağınıklığı olur. Bunlara dikkat edelim. E, tek çare nedir? İbadet, Allah-u Teala'ya yönelme, secde etmek, dua etmek. Allah-u Teala kulun kaldıramayacağı yükü yüklemez. Dolayısıyla Allah'a tevekkül ve ibadet, kurtuluş şeyi budur. E, tevekkül Allah'a. Yapacak bir şey yok. Çünkü en büyük şey yaradığımızdır. Yardımcımız Allah-u Teala'dır. Sebeplere sarılacağız. Tevekkül Allah'a yapacağız inşallah.
Hocam e, programımızı kapatmadan önce söylemek istediğiniz son bir şeyler var mıdır?
Allah razı olsun.
İzleyicilerimize,
Herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bizim duamız, dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Allah-u Teala ülkemizi her türlü şerlerden, yer sema afatlarından muhafaza buyursun. Herkese güzellikler nasip etsin inşallah diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
bizi izleyen bütün izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ferasetli İlimler olaraktan hocamıza sormak istediğiniz soruları yorum olarak eklerseniz biz de ilerleyen yayınlarda sizlere cevaplarını iletiriz. Çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.